Mine? Allah Allah. Nerede ya bu kız? Sabah gelip evi açacaktı. Of. Of. Evet. Sen bu saate kalkar mıydın ya?
Ne var ya? Allah Allah. Okula geldim. Çocukların gönlünü alayım diye. Kimse yok mu?
Yok, ben de yeni geldim zaten. Kimse yok. Hadi geç otur, çay koyacaktım.
Ha, baş başayız yani.
Ay, zevzeklik etme Firaz.
Çiçekler sana haliyle.
Hı. Tamam. Sağ ol. Ne zahmet ettin.
Hayırlı bir iş için geldim. Dermişim.
Hı.
Duruyorum ben böyle o zaman.
Otur otur. Koyayım çay, ne yapayım?
Ya Nursema, sende böyle bir haller var. Hani bir şey diyeceksin, bir şey konuşacaksın da konuşamıyor gibisin ha.
Çok mu belli oluyor?
Bayağı.
Konunun ne olduğu da belli mi?
Biraz, biraz.
Aslında dün buluşsaydık anlatacaktım, böyle sıcağı sıcağına olurdu, daha iyi olurdu da.
Sıcak. Yani hala sıcak. Bence konuşabiliriz.
Yani galiba sanırım yani ben aşık oldum. Yani galiba. Ama imkansız da.
Yo. Niye imkansız olsun ki Nursema? İmkanlı.
Sen konuştun mu?
Kimle?
Ay kimle olacak Firaz? İlhami Hoca'yla.
İmkansız değil mi? Ben dün zaten yanında bir kız gördüm. Çok hoş, güzel bir kızdı.
Ha.
Herhalde sevgilisi. O yüzden imkansız.
Yani şey yapmadım. Konuşmadık biz onunla hiç. Bir şey demedi bana aslında.
Allah'ım ne yapacağım?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gülsüm, sana bahsettiğim arkadaşlarım Nursema ve Firaz.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Ben de öyle.
Gülsüm Ankara'daydı. Okulu yeni bitti. Bir sene staj için buraya geldi. Babası da kalacak yer için benden yardım istedi ama hemen yurt bulamadık. Benim de aklıma burası geldi. Nursema'ya bir soralım dedik. Tabii yurt bulana kadar.
Tabii ya. O turizm, otel, işletme işlerine falan Nursema bakıyor. Halleder o, değil mi?
Tabii tabii. İstediği kadar kalabilir. Kalabilirsin yani burada.
Gülsüm benim kardeşim gibidir. Biz aynı mahallede büyüdük. Sonra onlar taşındı ama hiç kopmadık.
Aa, hadi ya, kardeş gibi miydiniz?
Bayağı iyi ya, çok güzel. Hocam.
O zaman ben Gülsüm'ü sizlere emanet edebilirim.
Çocuk değilim artık İlham ya.
Benim gözümde öylesin.
Tabii tabii İlhami, sen hiç merak etme. Gülsümcüğüm, istediğin kadar burada kalabilirsin.
Çok sağ olun.
Ben de kalkayım. Top antrenman hocam. Çocuklarla bir antrenman şeyi var da ben de seninle geleyim o zaman.
Sağları bırakmıyorsun bakıyorum.
Söz verdik bir kere.
O zaman biz müsaade isteyelim. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun Nursema.
Ne demek?
Gülsüm haberleşiriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Otursana. Aç mıydın? Sana bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok sağ olun, İlhami yedirdi. Çok teşekkür ederim.
Firaz, neyin var senin bugün böyle? Ha? Tutu yemiş bülbül gibisin.
Bir şey yok be. İyiyim hoca.
Var belli.
Yok be, harbiden iyiyim. Ne diyeceğim? Akşam seninle şöyle erkek erkeğe yemek mi yesek ya? Ha? Ya adam akıllı bir teşekkür bile edemedik sana. En azından beni yemeğe davet etmeme izin ver be.
Ya davete falan gerek yok da. Yemek yeriz tabii. Bir şey olmadığına emin misin sen?
Eminim hoca ya. Hem zaten ben şimdi çocuklarla bir top oynayayım, şöyle bir ter atayım falan. Kendime gelirim.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Selam söyle çocuklara.
Aleykümselam. Hadi dikkat et.
Hadi.